Hayırlı günler arkadaşlar. Bu videomuzda kaşık değişimini göstereceğim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Buradan büyük yayı çıkartıyorsunuz. Düz tornavidayla buradaki vidasını söktükten sonra şöyle kaşıkla kol arasında şöyle ufak bir pul olur. Onu kaybetmeyin. Kaşığı şuradan çıkartıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Kaşığı bu şekilde takıyorsunuz arkadaşlar. Şurada yeri var. Buradan taktığınız üzere şöyle arkadaşlar kolu da bakın. Şu kolu bazıları şöyle yamuk takıyor. Kol bu tarafa dönüyor. O şekilde olmaz arkadaşlar. Şu şekilde olması lazım. Buradaki pulu kaşığınızın üzerine koyuyorsunuz. Büyük yayı zaten burada yeri var. Şuradan takıyorsunuz. Devam ediyorsunuz.